Evet, kanalımızdan herkese merhaba arkadaşlar. Benim çocuklara sürprizim var şimdi, onlara göstereceğim sürprizimi. Ömer, Anıl.
Ne oldu?
Ne getirdim sana biliyor musun?
Hı hı.
Ne getirdim?
Şota.
Çikolata getirdim. Bak bak sana ne kadar çikolata. Dök bir bakalım ne kadar çikolata var. <gasps> Anıl Eymen. Bir sürü çikolatam var değil mi oğlum? Şimdi bunları ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Ben onları tek tek evin içinde her yere saklayayım.
Sonra da ben çaklayacağım.
Herkes bulduğunu yiyecek, tamam mı?
Hadi.
Abin de sen de arayacaksın. Hadi poşete koyun.
Sonra da ben çaklayacağım.
Tamam, siz dışarı çıkın salonun dışına, ben saklayacağım.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi dur bakalım. Hepsini poşete doldurun. Çikolatalara. Hadi bakalım. Şimdi siz dışarı çıkın.
Koy onları böyle.
Ben tek tek saklayacağım. Hadi çıkın bakayım dışarı. Çıkın siz dışarı. Pıt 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 çıkın dışarı. Şimdi bu çikolatayı buraya saklayacağım. Bu çikolatayı da bu yastığa saklayacağım. Bunu bu yastığın arkasına sakladım. Anıl Eymen şimdi bunların hepsini nasıl bulacak bakalım. Pepe yastığımıza sakladık. Bulabilecekler mi abisiyle ikisi? Kim neyi bulursa o onu yiyecek. Evet, ben saklamaya devam ediyorum. Bunu da bunun içine oyuncağının içine sakladık. Evet, birini de çadırın içine saklayalım. Çadırın içine, başka masasının üstüne saklayalım. Şöyle şunun içine koyalım. Daha var mı çikolatamız? Evet. Bunu da bunun içine saklayalım. Ve bu yastığa birini de arabasının içine saklayalım. Yok, bunu saklamayayım, bunu sak. Bir saniye, bir tane kaldı. Arabasının altına. Sandalyesinin üstü. Tamam, sakladım, gelebilirsiniz. Anıl Eymen ve Ömer. Hadi bulun bakalım.
Burada.
Aha buldum.
Buldum.
Dur yavaş ama yavaş.
Aha buldum.
Anıl Eymen buldu.
Bağlama şey.
Evet, bir daha vur Anıl Eymen.
Aha buldum.
Dur Ömer.
Hep bunların altın.
Anıl Eymen.
Ha, bulamadım.
Duymadın. Oğlum Anıl Eymen bulsun Ömer. Anıl Eymen bulsun.
Nerede ya?
Buldum.
Nerede ya?
Anıl Eymen buldu. Başka? Anıl Eymen hadi ara. Biraz arasın abisi. Evet, aramaya devam et Anıl Eymen.
Zor, çok zor, çok zor.
Sen kadın.
Bulamıyorum öbürü. Nerede?
Yok oralarda. Başka başka yastıklara git. Başka yastıklara.
Şuralara koyabiliyor musun?
Bak bak orada oradaki yastığa git.
Anıl buldu onu. Anıl buldu.
Ömer Tekin be. Eli boş dönmüyor.
Hadi Anıl Eymen devam et. Aramaya devam et. Hadi şunun. Aramaya devam.
Buldum.
Anıl Eymen nerede? Bir bak. Şu oyuncağın içinde var mı? Oyuncağın içinde var mı?
Buldum.
Buldun mu? Tamam devam et. Abi aramaya devam ediyor.
Hadi aramaya devam edin.
Sen de ara hadi. Çadırın içine baktın mı?
Çadırın içinde mi? Yok.
Şu ara bisikletin oralara falan bak. Bisikletin, motorun. Oyuncak silahların oraya falan bak. Silahların.
Aha buldum.
Buldun mu? Silahların oraya bak bir de.
Yakın.
Anıl Eymen'in oyuncakları.
Aha buldum.
Onu da buldun.
Hadi ara.
Poşete koy, poşete.
Ver bana ver onları. Sen aldıklarını bana ver.
Sen bul. Bak bir de silahların orada.
Bul hadi.
Aha buldum.
Evet, işte onu da buldu.
Hadi başka bir tane daha bul. Daha var oralarda.
Ve ben nerede var?
Aha buldum.
Yastığım buldun. Ve akülü arabana bir bakar mısın akülü?
Aha buldum.
Buldun mu? Buldun mu?
Evet.
Hepsini buldun. Bütün yastıkları döktün mü? Bak bir yastığın altında daha var şunların altında.
Buldum.
Aferin. Bütün hepsini Anıl Eymen topladı. Ömer sadece 3 tane bulabildi.
Bugün de karlı çıktık be.
Ömer 3 tane bulabildi. Anıl Eymen hepsini buldu. Kim yiyecek peki?
Ben ikimiz de aç top.
Evet.
Peki kim yiyecek bunları?
Bunlar sen topladın.
Kim yiyecek?
Aa, burada da varmış.
Ben.
Kim?
Burada da varmış.
Bir dakika.
Buldum.
Bu çikolataların hepsini kim yiyecek? Anıl Eymen.
Ben.
Hepsini yavaş yavaş yiyeceksin. Dişlerin çürür yoksa, tamam mı?
Evet.
Her gün bir tane yiyeceksin.
Evet.
Tamam. Kim aldı bu çikolataları sana?
İlk önce bunu yiyeceğim.
Tamam. Kim aldı bu çikolataları sana?
Baba aldı.
Baban aldı. Seviyor musun sen bizi?
Evet.
Ne kadar seviyorsun? O ne kadar?
Bunlar kadar.
Dünyalar kadar. Peki hadi videomuzu kapatalım artık.
Bir de ben çakacağım.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bir de ben çakacağım. Bir de ben çakacağım.
Tamam. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Okey. Kanalımıza abone... Okey yap.
Okey.
Kanalımıza abone olun lütfen de.
Tayci abi uyuyor.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bay yap. Bay bay yap.
Baba.
Bay bay Ömer.
Bay bay.
Hoşçakalın.